Bir projenin kaderi ilk adımlardaki mühendislik altyapısına mı bağlıdır?
Proje geliştirme sürecinin başarısı güçlü bir mühendislik altyapısıyla başlar. Sağlam bir altyapı sadece süreçleri hızlandırmakla kalmaz, aynı zamanda kaynakların etkin kullanımıyla maliyet avantajlarını da sağlar. Doğru mühendislik yaklaşımları projenin ilk aşamalarında kritik kararların alınmasını da kolaylaştırır ve uzun vadeli kazançların temelini oluşturur. Biz de FCR GYO olarak bu bilinçle projelerimizi geliştiriyor ve en başından itibaren güçlü bir temel atıyoruz.